Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yaparsınız, ne edersiniz? Hatice Hanım'la biz arkadaşlar, yağmur yağıyor dışarıda, pıtır pıtır saçta.
Hatice geldi, Ali gelmeden bunun altında yağmur pıtır sesini. Merhaba canlarım. Merhaba. Nasılsınız inşallah haliniz vaktiniz iyidir. Ben iyiyim böyle bomba gibiyim arkadaşlar. İyiyim. Allah'a şükürler olsun.
Dışarıda da yağmur yağıyor.
Geçtim sacın altında tık tık sesi. Ali komşunun tavuklara gidip geldiydi. Ben gidip gelmedim çünkü yağmur yağıyor arkadaşlar, çamurdu. Ali vardı geldi yürüyerek. O geleş tane ben de şuraya etçik bir yapas soğanım vardı devrilmiş. Onu topladım baktım yağmur pıtır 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 yağıyor. Geçtim sandalyeye aldım altıma. O arada Ali geldi. Durmuş diyor ki delini örüyorum diye. Ben dedim delini örecek. Yağmurun sesine otur dedim. Pıt pıt yağmuru dinliyor dedim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel böyle bir şey var bugün.
Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz diye sorarsanız tabii ki bir kucak burada bir sürü malzeme kestirdik dün arkadaşlar.
Bir kucak şeyimiz var. Vallahi.
Şu şekilde. Yani bunları parça parça hepsini birbirine ekleyeceğiz arkadaşlar. İlk bilgisayar sehpamı ekleyeyim Hatice Hanım.
Bir bilgisayar sehpa mı?
He.
Bilgisayar sehpa zaten var. Şaban ekle.
Ha öyle diyeceğim.
Ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi şöyle hemen diyeyim. Şu baca şöyle içten olsa üstü açık olsa yağan yağmur sizlere fikir olsun. Şuradan şöyle olaydı. Buradan yağan sacın üstüne pıt pıt damlardı değil mi?
Evet şimdi damlam.
Bu şekil yaparsanız oturun. Şu şekil yağmur yağmaz bakın.
Tahtalarımızı ortalığa koyacağımız derdimiz de yok arkadaşlar. Üst üste böyle.
Şöylece oklağım da hazır. Allah izin verirse bugün oturacağım. Ama işim var şu an. Yağmurlu bir havadayız.
Traktör geldi.
He?
Traktör geldi. Herhalde süt geldi. Yok bir şey.
He. Dur bakalım. Şeyin ardında ne güzel ha ya.
Aynen.
Arkadaşlar.
Tabii ki bizim kameramızın zoom'u bu kadar arkadaşlar.
Bence de.
Fazla zoom olmuyor.
Biz de dedim ki. Onu ne yaptım biliyor musun? Baktım çıkıp dokuyor.
Şunu erittin itiverdim ama.
He, bir daha çıkmadın dedim.
Evet arkadaşlar, Hatice Hanım'a gerçekten ustalık bulaşıyor.
Ya.
Bademci olunca <laughs> her işe karışma deyin, anlıyor anlıyor. Bak paspas sapını ısıtmış güzelce.
Get istersen. Get göster. Bir.
Isıtmış arkadaşlar böyle.
Şöyle ısıttım.
Bunu da yitmiş buraya.
Çıkıyordu. Baktım çözüm işte bu.
Boru buyurun. Ne güzel olmuş.
Borudan. He, borudan. Kafa çalışıyor.
İdare ediyor.
Yo vallahi otomatik gibi. Seninkinden iyi çalışıyor bazen.
İyi. Benden iyi çalışsın.
Ali şu onlara tozmaz ha ya.
Neyleri?
Şu yok mu?
Yok, toz işi yok.
Tamam.
Sadece şöyle şey yapacağım. Arkadaşlar bu benim bilgisayar hemen kenarına böyle evde içeride güzel bir
Ali onu tam nereye koyacak ki o kadar?
Hı.
O kadar nereye koyacaksın?
Bir dakika Hatice.
Assan oldu bir ayağı olsa bir sehpa.
Değil mi? Aha bu niye devriliyor?
Devireceğim. Bilmiyorum vallahi.
Arkadaşlar bunu bu şekilde.
Bunu duvara mı edeceksin? Nasıl edeceksin?
Evet.
Haplar orta yerde, ilaçları herhalde. Sana şöyle diyeyim, telefonunu, hapını deme.
Aynen.
Video çektiğimizin adını getiremiyorum. Kamera mı diyelim ne onu. Bir iki bir şey herhalde onların için kestirdi biliyorum arkadaşlar. Odayı dolduracak dolap dolap.
Allah Allah.
Ne oldu?
Bunun içine uç koyduyduk. Düşmüş herhalde. Ha, düşmemiş bu.
He.
Önce bununla arkadaşlar şöyle bir
Ali dizliğini takarsan sevinirim bak.
dizliğimi takarsam
Sevinirim çünkü dizlerin geri gelmez. En azından ya dizliğin altına bir şey koy.
dur bir dakika Hatice. Hadi şunu bir ayarlayayım.
Çünkü soğuk yerler bu. Bir güneş az bir açar gibi oluyor arkadaşlar. Yağmur yeri başlıyor.
Arkadaşlar önce bunu geliyorum ki hemen bir vidayı tutturayım.
He.
Sağa sola yatmasın.
Devrilmez.
Evet. Şimdi de şuradan bir tane
Fidan.
O olmadığı zaman dedi öbür türlü patlatır atar ha. Doğru söylemiş. Her şeyin bir şeyi var Ali. Bak.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer köşeden de bir tane yaparsam ayaklarımın üstünde düşmeden.
O köşe tam gelmemiş. Ama tam gelmemiş, haberin olsun.
Nasıl? Ayarlayacağım işte.
Ya, heh.
Demin devrilecek diyeyim, ben bunu acele ettim, tamam mı?
Tamam. Aslında ama bunda olmaz ha. Şu an diyelim ayağa girecek şekilde. Ali.
Bir dakika. Hı. Neyi bir şey?
Ne diyorum biliyor musun?
Söyle.
Onu yüksek şu parçayı diyelim. Oturup böyle koyayım ya acaba üstünde şey olur mu ki börek çörek?
Bunun mu?
He.
Olur, niye olmasın? Olmaz diye hiçbir şey yok.
Şu parça burada duruyor diyelim. Burada arkadaşlar bunu Ali'ye böyle yüksek şöyle oturduğum böyle. O tarafa yapmayacağım ama. Nasıl olacak biliyor musun? Üç bacak olacak.
Üç bacaklı mı yap diyorum?
He.
Tamam, yapayım.
Olabilir mi diyorum altına böyle bilmiyorum. Bakalım hele bir dur.
Şimdi Hatice.
Tahtam var da. Oturup
Hı.
daha bana oturak yapacağım. Ha.
Bu kadar basit. Şimdi.
Taşımaz ha beni bu.
Evet.
Bunun incesini yapsak diyorum otursam taşır mı ki? Kırılır mı ki? Arkadaşlar sizce
Böyle önce arkadaşlar ucu suntayı patlatmaması için.
ince bir şeyle deliyi. Değil mi?
Evet.
Uçla.
Ama bir matkap da olsa işte böyle ikide bir de uç değişikliği olmaz.
He, bir tane şey, iki tane makkap sen de her Allah'ını seversen git şuradan. O kadar da değil yani.
<laughs> Şey yapacağın ne var ha sağ sehpa. O ayak bir uzun olsa, kesilmiş olsa diyelim uzuncana. Böyle yağmur yağıyor, biz de burada yapak bari değil mi?
Aynen. Al bakayım. Arkadaşlar şimdi buraya iki tane de raf koyacağım.
He.
Güzelce.
Niye öyle bir şey ettin ki ne?
Niye?
Arkasını diyorum.
Yok. Olur mu?
Öyle olmaz mı ha o şekil?
Olur.
Kenarları hem
Metremiz nerede?
efendim
Metremiz.
metre orada. Şu renkli miymiş beyaz? Kenarları hem iyi oldu. Ortasına da şöyle bir tane olursa aynı şey gibi olur. İş şeylerimi yapmıyorsun ha ya.
Neleri?
Neydi onun adı?
Yapacağım dedim ya. Kurşun kalem bulamadım Hatice.
Şeyin içine bak.
Oğlum.
Çivilerin içine bak. Kabaklar buz gibi yatmış burada. Babası.
Hı.
Kabaklar buz gibi yatmış. Neyse bir gün bir tanesini yaparız bir tatlı.
8.
Seni ortasına bir tek raf daha mı koyacağım?
8. Bir de şöyle koyacağım.
Ali ki rafı ne yapacaksın?
Geriye ne kalmış? 51, 25 buçuk.
He, orta orta raf koyacağım. İki tane mi koyacağım?
Hı hı.
Şimdi anladım. Onu da duvara
Evet.
yapacağım, montalayacağım.
Kapımı şey yaptı.
Yo. Bizim kapının yönü ters oldu bile. <laughs> Aslında kapının yönü tavraymışmış Ali.
Hı.
Kapının yönü tavraymışmış, bakma sen. Yüksekliğin o tarafı şey yapmadık.
Kaç tane koyacak? Raf?
Hı?
Kaç raf bir tek mi?
2, üçüdü de birini unutmuş evet. Yeter bana iki tane.
Sen iki yeter dedin Ali.
Yeter dedim değil mi?
He, unutma değil, biri oradaydı. Son kararın mı dedi? Karar dedin ya. Yeter iki dedin. Islak mendiline koy.
Her şeyimi koydum.
Diş kurdanına koysun. Gayri çerçi gibi dizersin. Oraya. Haplarını koyursun bir tarafına. Orada pek çok şey oluyor da aynı. En ilkin kendinkini yapıyorsun, bakıyorum da. Kaçmış gibi. Bir benimkini yapmıyorsun ha.
Hı?
Vallahi billahi. Oraya diyor öyle diyor. Alt yaptın öyle bacak. Ya bunun akıl bitmez. Vallahi bitmez akıl. Uzun koysan ya onu da Ali, ortadan. Parçalı yaş tane. Diyorum ki keseç tane onu da öyle uzun koysana.
Biraz
İki parça da tane.
iki parça etmiyor musun onları?
Bütün mü?
Şimdi öbürünü de halledeyim.
Onu da ortaya koy bari. İki olsun. Aynı kaplık oldu. Öteki pek ufak oldu biliyor musun?
Hı?
Bir tane kaplık yaptıydın ya.
Hı hı.
Neyse. Çareler tükenmez. Bunu böyle mi tık çevireceğim? Böyle değil ha. Böyle zaten konmaz.
Öyle olmuyor.
Şuralarına zaten. Olur.
Şeylerden burada böyle edip götürecek.
Hı.
Şu onları.
Anlamadım.
Şu büyük boylular nereye gelecek?
Öyle yaparken görürsün artık.
Merak ettim ben o kocaman boyları.
Hı. Tamam.
Renginin şeyi güzelmiş. Önünün şeyleri. Duran yerler. Ne siyah ne şey biliyor musun? Tatlı bir rengimiş. Güzel. Ne yapıyorsun? Şunu aşağı yatırıyorsun.
Bir dakika.
Ha, şu orayı. Barı fidalayacağım. O dizler, o dizler, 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 dizler Ali. Ha. Buz gibi çeker, ondan sonra da kasıldı karı dersin sen, dur. Üç tane daha ettim yine herhalde, üç fidaladım en tamama. Ondan sonra duvara monta ya hazır mı? He, de şey mi?
Hı hı.
İşaretliyor delik şeylerini. Ben de diyorum ne yapıyor bu? Şuradan yanına geçsene. Gidip gidip geliyor. Hı.
Şurayı yukarıdan etmişsin herhalde.
Hı?
Yukarıdan işaretlemişsin diyeyim. Fida deliğini diyorum. Ali bunu eli yatkın bayanlar da yapabilir.
Ne yapabilir?
Yapabilir. Tam şey derse böyle matkap matkap anlayan varsa dediğin gibi kestirip arkadaşlar kendi kafanıza göre
Ölçülerde tabii kestirecek.
çocuklarınıza mesela
Her marangoz kesmiyor arkadaşlar.
Ali çocuklarına falan böyle şey koymuyor oyuncak neyin değil mi?
Hı? Hı, evet.
Koymuyor çocuklara böyle ufak bir dolap mesela lazım oldu mu? Elinizde matkap varsa, fida varsa tamam bitti bu iş. Atları da şey oldu, iyi oldu.
Hadi gidelim.
Şeylerini al da bir. Fidalamaya fidaların neyini al da ver de. Öyle gidelim.
Sadece iki tane vida alacağım. Tamam, fazla yok.
Kaç?
İki.
İki az gelir. Ver fidalar elime ver benim. Getir.
Yok, sen şarjlı yapsın.
Matkabımı alayım.
Ben nasıl?
Şeye gerek var mı?
Niye?
Kaleme neyin?
Yok, kaleme gerek yok.
Dur bir dakika o zaman.
Hatta temizliğini balkonda yapalım değil mi?
Ne?
Hı.
Onun bir bezine siler içeride de siler. Dur matkap alayım. Bir dakika canım. Açamadım, açayım mı? Dur. Sinek de olmasın, kapıyı örteyim. Oo. Yağmur güneş bir yağıyor, bir açıyor arkadaşlar.